Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar fidanlarımızı söktük. Şu an paketleme esnasındayız. Arkadaşlar paketlerken fidanları ne kadar küçültebilsek o kadar iyi. Çünkü kargo fiyatları çok yüksek. Anlaşmalı kargomuz var lakin e, piyasadan dolayı kargolar da yükseldi. Arkadaşlar iç içe katıyoruz. Hem cinsini yazıyoruz hem isimlerinizi yazıyoruz arkadaşlar. Fidanlarınız şu şekilde arkadaşlar. Taze söküm olduğu için üzeri biraz topraklı da biz onları yine temizliyoruz kargoda uygun olsun diye. Arkadaşlar fidanlarımız bu şekilde gösteriyoruz. Biz genelde arkadaşlar şu şekilde üstten biraz kesiyoruz. Çünkü fidanlarımız aşılı olduğu için hepsi. Şurası aşı gözü arkadaşlar. Aşı gözünden otuz santimden keseceğiniz için daha fazla kargo ücreti ödememeniz açısından aşı üstü arkadaşlar, bilmeyenler için gösteriyoruz. Bakın aşı gözü burası. Aşı gözleri burası arkadaşlar. Aşı gözleri. Aşı gözleri arkadaşlar. otuz santimden kesildiği zaman arkadaşlar çarklanacak. Çarklanmazsa arkadaşlar tonajlı meyve alamazsınız. Çalı